Bırakıyorum sizi.
2006 yılında kuruldu merkez. Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı çalışıyoruz biz. Merkez kurulduktan sonra ilk işimiz çocuklarımızı hayata, yaşama hazırlayabilmek için evet akademik dersler veriyoruz. Hepimizin temel hedefi bu. Onlara toplama çıkartmayı öğretmek, okuma yazmayı öğretmek, güzel konuşmayı, nerede nasıl oturup kalkılacağını öğretmek. Bunları yapıyoruz fakat hayat sadece bunlardan ibaret değil. Onları işe de hazırlamamız gerekiyor. Bir takım pratik bilgileri onların hayatlarına katmamız da gerekiyor. Dolayısıyla nereden başlayabiliriz dedik ve okulumuzdaki öğretmen arkadaşlarla hemen hemen bir yılımızı alan bir çalışma periyodu gerçekleştirdik. Ve okulumuzu nerede görmek istiyorsak, hangi atölyelerin olmasını istiyorsak bir projeye döktük olayı. Ve bununla ilgili olarak önce bir dönemin kaymakamından destek alarak bir havuz oluşturduk. Bugün size söyleyeceğim atölyelerin, 8 tane atölyenin tümü Gazimağusa Özel Eğitim, Gazimağusa bölgesindeki iş insanları, gönüllüler ve Girne bölgesinde yaşayan İngilizler aracılığıyla yapıldı. Dolayısıyla onlara tohumu saksıda ekip büyütme veya tohumu satabilecekse satması, satamayacaksa kendi mutfağında bunu kullanma eğitimini vermek amacıyla Yorgana nevresim nasıl geçireceğini, yastıklamayı öğrenecekler, dolabı kullanmayı öğrenecekler.
Hocam bana söyleyecek herhangi bir söz bırakmadı. Uygulamalı yaşam evi atölyemizi tüm detayları ile aktardı. Burada amacımız onun da dediği gibi çocuklarımızı hayata biraz daha hazırlayabilmek. Bunun için yapabileceğimiz daha bir şeyler varsa tabii ki biz elimizden geldiğince onları yapmaya çalışacağız. Eminim ki çok faydalı olacaktır. Kendim ve kulüp üyesi arkadaşlarıma da burada çok teşekkür ederim. Tabii ki biz bu evi yapmaya çalışırken çevremizde bize sponsor olabilecek arkadaşlarımıza gittik. Onlardan katkı istedik. Onlar bizi kırmadılar. Kesinlikle ne istedikse bize yardımcı olmaya çalıştılar. Bunlardan bir tanesi de şu an aramızda bulunuyor. Ben ona teşekkür etmek istiyorum. Ersun Kutup. Onu yanıma alabilir miyim? Uygulamalı Yaşam Evi atölyemize bize katkısı olmuştur. Kendisine çok teşekkür ederiz. Kendisi bugün de gelmek istemedi ama ısrarlarımız sonucu kendisini getirttik buraya. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Böyle güzel bir
Yaptırmadan öğrenmiyor çocuk. Doğru. Yani isterseniz bunları da dolaşalım. Hadi hocam açalım.
Açıyoruz.
Çekiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun lütfen.
Yok, orası
Bizler bir şey yapmadık. Yapınca tamam.
Enzan Başkanım bir hocamdan da
Yok.
Şimdi açıyoruz. Dakika bekliyormuşuz. Evet. İçeride çekim yapıyorlar.
Her şey çok güzel. Çok güzel oldu. Bak bakalım beğendi mi?
Beğendim.
Beğendi. Hadi bak bakalım.
Hoca bunu.
Her şeyiniz var. Her şey.
Evet.
Yemek
Sinan Bey gelmiş. Gelemedi, kusura bakmayın. Tamam, anladım. Töreni bitirdik ama ben plaketi